Herkese merhaba arkadaşlar. Burakla Balık Avı kanalına hoş geldiniz. Bugün akşam istavrit avına çıkacağım L R F'li. Ondan öncesinde Carolina sistemi denilen bir takımla av yapacağım. Ben ilk defa bu takımla av yapacağım. Daha eski abilerimiz bunlara sıyırtma diye tabir ediyor. Bilmiyorum, ben hiç kullanmadığım için yorum yapamıyorum. İhtiyacımız olan şöyle, ben bunu kullanıyorum özellikle. Kendo'nun da var böyle kurşunları, fır döndürü kurşunları. Bundan e, altı numara ufak iğne gördüğünüz gibi. E, ben Mustad'ın altı numaralısını kullanıyorum. Bununla çok güzel iri boyda eşkine çektiğimi de biliyorum. Böyle olduğuna bakmayın, çok sağlam kancadır. Şimdi takımın yapılışına geleceğiz. Yani ben basit düğüm atıyorum istavrit, çünkü çok fazla zorlamadığı için, takımı koparma ihtimali zor olduğu için e, kancanın şu misinayı e, şuradan fırdönüden geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şuraya ufak bir düğüm atıyoruz. Yani çocuklukta öğrendiğimiz düğüm işte aslında. Basit bir düğüm. beş altı tur çevirirseniz yeterli olur. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Ve olmazsa olmaz tırnak makası. Ben çok rahat kullanabiliyorum. Bunu da Taner'den öğrendim. Çok işe yarıyor. Dibinden kesebiliyoruz. Yakmakla uğraşmıyorum. Ee, şurada bu boy ortalama, yani yetmiş seksen santim civarında bir beden bırakıyorum. Bedenin ucuna şimdi göreceğiniz gibi altı numaralı iğnemi bağlayacağım. Yani düğüm konusunda ben çok iyi değilim. Siz tabi bildiğiniz daha sağlam düğümleri atabilirsiniz. beş tur olarak geçirsem yeterli olabiliyor. Dediğim gibi düğüm konusunda çok iyi olduğumu söyleyemem. Görmüş olduğunuz gibi takım hazır. Çok kısa sürüyor yapması. Basit bir takım.
Ee, şu boyda oldu. Yaklaşık elli altmış santim bir beden var. İsterseniz e, bu fır döndü kısmından direkt klipse bağlayabilirsiniz. Dilerseniz de yani bir on santim on beş santim civarında e, bir misina daha yapıp arada biraz boşluk bırakırsınız ana bedenden gelen klipsle. Öyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben şimdi e, bütün hazırlıklarımı yaptım. Av'a gidiyorum. E, avda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, takımı hazırladım dediğim gibi. Şimdi meraya iniyorum. Akşam ezanına az bir vakit kaldı. Ezanla birlikte inşallah ava başlayacağız. İnşallah güzel ve keyifli, bereketli bir av geçer. Avda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Elini atayım da belki alırım.
Bura okunmuştu. Aha, burada, aha aldım. <laughs> Ben sana dedim oğlum alırım diye. <laughs> Aldım mı?
Benim balık abi.
Gel bakalım gel. Hoppa. Dur lan. Aldım. Tırtıklıyor tırtıklıyor alamıyor, sonra aldı. Tırtıklıyor tırtıklıyor alamadı. Heh, idare eder. Aldım be. Güzel bu bak. Nasıl kafa atıyor. Uuu. Su üstü su üstü.
Nasıl bir soruyor ne? Şuradan bak.
Eh be, şuna bak. Kilo kilo.
Ha?
Kiloluk. Hop.
Evet arkadaşlar, dediğim sistem Carolina sistemi.
Demek öyle babacığım. İnşallah bugün kesmez de böyle devam eder ya.
Aldım. Ağır sar.
Ha?
Ağır sarım yap.
Niye sen düz sarıyorsun ya?
Yo, hafif şer görüyorum, ağır sarım yapıyorum. Aldın mı? He? Ağır sarım yap, alırsın. Bence. Ben hep ağır sarımlı aldım. Ey maşallah. Aldım be. Oo, aldım. Güzel.
Orijinal atalarımızın dedelerimizin L R F'sine olsun.
Niye, ne oldu lan, ne gördün?
Dün akşam sağıma attım attım attım. Şimdi dedim şöyle bir atayım mı?
Ha,
Bir attım balık aldım. Bir attım bir daha aldım peş peşe. Ya tam karşımda.
Sabaha karşı Sabaha karşı gece ben de.
Hı?
ha, ulan vurdu lan. Nerede?
Ne diyorum sana ya?
Kur'an çarpısı vurdu.
Atıyorum atıyorum. Gelmedi ya dedim.
Aldım.
Şöyle bir atayım.
Aldım vallahi.
Peş peşe iki balık aldım.
<laughs>
Bak aldım.
Oradan çok izmarit aldım bugün. Tam Burak'ın olduğu yerde.
O balık benimdir.
Ayıp sana kanka, al. Oh.
Bak e, belli.
Harbi baba.
Kafa aldım.
<laughs> Hadi bakalım aldı. Ne oldu?
Alamadı kaç.
Buraya kadar geldi lan o. Ha.
Arkadayım.
Geldim. Bir adım at abi. Demir var burada.
Burada da var oğlum.
Var mı?
Alan aldım. Tam bıraktı diyecektim.
Bir daha bir.
Bir daha bindi peşine.
Dikkat et bak.
Aha gördüm.
Yukarı.
Ha, gördüm. Bir tane kalmış zaten aldım. Tamam. Ha bir dakika kokusunu da tekrar aldım.
Aldım be. Sonunda.
Nasıl?
Çık ulan.
Severim. Bayılırım. Ne diyeyim lan telefonu?
Ne fark ediyor?
Hop! Crazy mi?